Emzikli bebeği olan bir kadın yeniden hamile olursa bebeği emzirmeye devam edebilir mi? Bu konuda kaynaklarda yer alan emzikli karılarınızla cinsel ilişkide bulunmak suretiyle çocuklarınızı gizlice öldürmeyin. Canımı elinde tutan Allah'a yemin ederim ki emziren kadının hamile kalması süt emen çocuğa öyle zarar verir ki at sırtında koşturan ergin erkek olacak yaşa gelse bile yine onu tutar yere atar hadisini tıbbi veriler çerçevesinde değerlendirmek uygun olur. Buna göre hamilenin emzirmesi dinen yasak değildir. Ancak tıbbi veriler bunun zararlı olduğunu ortaya koyarsa bu durumda bu verilere itibar edilir.